İstiklal Marşı kabul edildi ve dönemin Milli Eğitim Bakanı, tamam, Hamdullah Suphi Tanrıöver bir yarışma düzenledi. Milli bir marş olsun diye, tamam. Yarışmaya 700 küsür tane şiir katıldı. Hatta Kazım Karabekir de şiir yazdı, gönderdi. Ödev. Kazım Karabekir'in yazdığı şiiri yaz. Google'a durdur, alt tab yap, aç yeni sayfa, yaz oraya, tamam mı? Kazım Karabekir şiiri diye. Türk Yılmaz, Türk Yılmaz, cihan yıkılsa Türk Yılmaz diye. Bestelemiş hatta. Biliniz, tamam. Ama herkes katıldı da Mehmet Akif yarışmaya katılmıyor. Niye? Para ödüllü bir milletin marşı parayla yazılmaz diyor. Bunun üstüne Hamdullah Suphi Tanrıöver diyor ki sen ne edecek para diyor, sen katılsana lan sen yarışmaya diye. Ve o dönem Mehmet Akif abim milletvekili. Tamam. Ama milletvekilleri maaş almıyor. Sırtındaki paltosunu satıyor. Divit, hokka, mürekkep, müsvedde kağıt alıyor. Getirip oturuyor. İşte Taceddin Efendi dergahında oturuyor. Ağlaya ağlaya neyi yazıyor? İstiklal Marşısını yazıyor. Kurban olurum ben onlara. Anlaştık. Soruldu. Buraya kadar olanların hepsini sordular. Niye milletvekili sırtındaki paltoyu satıyor? Lan adamın cebinde parası yok abim. Tamam. Peki İstiklal Marşı nerede yazılmış? Taceddin Efendi dergahında yazılmış. Kime ithafen yazılmış? Kahraman ordumuza ithafen diye. Bunu da sordu. Millet şişti gitti. Tamam. Soru. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı kime ithafen yazmıştır? Şıklara bak. Vatan, millet, bayrak, Sakarya, senin o gözlerin var ya. Hadi atış serbest. Yanlış. Nerede? Bak bütün kamu kurum ve kuruluşlarında kıymetli kardeşlerim İstiklal Marşı, tamam, Türk bayrağı, işte Atatürk'ün gençliğe hitabesi, bunların bulunması zorunludur. Tamam. Hemen İstiklal Marşı başlığının altında Korkma Sönmez'in üstünde kahraman ordumuza yazar. Kahraman orduya ithafen yazılmış. Anlaştık. Peki Taceddin Efendi dergahında yazıldı. Buraya kadarları sordu. Tamam. İlk kez İkinci Dünya Savaşı'nda okundu. Özellikle dallandırdım. Neden? Çünkü bu sene de İstiklal Marşı'nın 100. yılı. 21 Anayasası'nın 100. yılı. Belki tarihte gelir, belki vatandaşlıkta gelir. Anlaştık? Bilin ama buraları. Peki ilk kez İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan önce okunmuş. İlk okuyan da kimdir? Hamdullah Suphi Tanrıöver mecliste okuyor. Tamam. Cumhuriyet Hatibi, Milli Hatip diye geçer. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Biliniz. Beraberinde ilk kez Açık Söz Gazetesi'nde, Sebilü Reşat dergisinde yayınlandı. Sebilü Reşat da Mehmet Akif'in içinde bulunduğu bir nedir? Dergidir. Bunu da sordular. Bak unutma, Mehmet Akif İslamcı. Anlaştık abim? Bilin. Bu dergiyi de öyle bilin. Ve Safahat. Ha. Mehmet Akif'in şiir kitabı Safahat'tır. Safahat'ın içinde olmayan tek şiiri İstiklal Marşı'dır. Benim değil. Milletimin şiiri diyor. Ve altında da Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiş. Hakikaten de kolayla olmadı bu işler. Tamam. Peki para ödülü ne oldu ya lan? Para ödülünü Hilali Ahmer'e bağlı Darül Mesai İşçi Bulma Kurumu gibi bir şey. Oraya bağışlanmış ve İstiklal Marşı ilk kez 82 Anayasası'nda geçer. Tamam bak, ilk kez 82 Anayasası'nda yerini almış. İlk bestesini Ali Rıfat Çağatay yapmış. Bayram. Ali Rıfat Çağatay. Lan oğlum böyle nasıl müzik, nasıl böyle Türk sanat müziği gibi, böyle ne bileyim böyle şey gibi değil mi? Ama şimdiki besteyi kim yaptı? Taranan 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 tın tın tın. Bak direkt El Selam'a gidiyor ya grubun olan. Şimdiki beste Osman Zeki Üngör'ündür. Şurada görülenlerin çoğu soruldu. Bir tek sorulmayan ne kaldı biliyor musunuz? Şu beste meselesi kaldı. İster misin 2021 KPSS'de şunu sorsun? Şimdi çak diye şuraya işaretle. Tamam. Soru 16, cevap C. Ali Rıfat Çağatay. İnşallah çıkar, inşallah bilirsin. Bak bunlar İstiklal Marşı'nın, tövbe, Birinci İnönü Savaşı'nın içerideki sonuçları. Anayasa ve marş gelmiş. Bir de dışarıdaki sonuçları var. Bayram orta kameraya geldi.